Rıfkı abi, Mustafa abinin gelmesi bize faydalı oldu değil mi abi? Mustafa abi hoş geldin aramıza abi.
Senin tecrübe olman bize çok kazan şey yani faydalı olacaktır.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Fazla ben güvenmiyorum.
Yok ya, Mustafa abi iyidir abi ya. Mustafa abiden şüphem iyi adamdır.
Bakacağız artık.
Rıfkı abi, Rıfkı abi. Rıfkı abi.
Geldi başımın belası.
Allah geldi abi, sen bir bak şuna.
Ya. Yok çatlama be. Hı, hoş geldin.
Rıfkı abi, bende alerji çıktı.
Yeni ev sahibi çok pipirikli adam. Titiz, ayakkabını çıkart da öyle gel.
Rıfkı abi, fabrikası ürünler alerji yaptı. Benim için kendi ellerinle kalıp sabun hazırlayıver.
Geldi yine başıma. Allah bize sabır versin abi.
Yeni yerimizi nasıl buldun lan? Mülayim Dursun'dan çekiyor, ben de senden.
He vallahi abi ya. Bela ya bunlar.
Vallahi. E böyle ürünler kullanırsan tabii alerji olursun. İyi ki de Dursun gelmedi ha.
Aman abi ağzını ayır aç. Durdan ne olursun gelirse ben ne yaparım? Hayvan yerim abi.
Vallahi biz, hepimiz ayva yeriz.
Bu alerji olmuş, bunu boş ver.
Ulan Tanju, ulan Tanju sende ne burun varmış be? Kokumuzdan buluyorsun bizi.
Aynen abi, sizin yapmış olduğunuz ürünlerin kokusundan buluyorum.
Tamam kardeş, sabun yaparız. Hadi selametle.
Hadi gönder ya.
Hadi kardeş. Hadi.
Ya abi gözünü seveyim, vallahi gerçekten alerjim var abi.
Allah yolunu açık etsin.
Abi vallahi gerçekten abi. Abi gerçekten alerjim var.
Allah yolunu açık etsin. Hadi kardeş. Hadi.
Amirim, Kimyager Mustafa'dan foto geldi.
Amirim hiç görünmüyor ya.
Ya Murat şunu çevir de bir görelim. Buyurun amirim. Hmm. Arif abi ya sen çapçı oynuyor musun, doğru mu?
Doğrudur, kim söyledi ki?
Oo, karakolda duymayan mı kaldı abi? Abi oyundaki ismin neydi bu arada? Beraber oynayalım.
Çılgın Arif otuz üç.
<laughs> Ne abi ne, bir daha söylesene.
Neyi anlamadın? Çılgın Arif otuz üç.
Ya arkadaşlar biraz ciddi olsanıza.
Ya Rabbi, başımın belası yok.
Mülayim abi, Mülayim abi. Krem ve şampuan lazım.
Ay bana bir parfümle jöle lazım.
Arkadaş, kremin bitti, bir de şampuanın eksikti. Eşantiyon olarak yerini getirmişsin. Jöleyi nereden bulayım oğlum ben sana?
Kim bunlar ya?
Amirim yeni birileri gelmiş.
Ha, Rıfkı abim de gelmiş. Mülayim abi annem ısırgan otu şampuan istemiş.
Güzel. Hadi gidelim o zaman.
Ben şampuan istemiyorum, ben jöle istiyorum abi.
Bu fotoğraftakiler kim ya, anlayamadım. Kumar baskını mı yapacağız?
Yok abi, kumar baskını yapmayacağız. Biz de bu adamların kim olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Hazırlıkları yaptınız değil mi? Evet, hazırız amirim.
Hazır mıyız? Nereye gidiyoruz ki?
Yürü abi yürü, gidince görürsün. Hadi bismillah.
Ay senin ısırgan otunun da ya. Nereden ısırgan otu dedin oğlum?
Ne oldu Mülayim abi, ne oldu Rıfkı abi size ya?
Kaşıma beni kaş.
Ay ben de kaşımaya başlıyorum. Niye kaşımaya başladın ya? Hadi kardeşim hadi. Bizde ısırgan otu yok. Dürdane teyzeme selam söyle. Jöle de yok canım. Hadi canım. Hadi canım hadi bakalım. Hiçbir şey yok bizde yallah.
Abi bu nedir ya?
Öldüm haydi ya. Ne olacaksa olsan olsun.
Oo.
Kıpırdamayın.
Abi kıpırdayacak halimiz kalmadı ki ya. Amirim bizim suçumuz yok abi.
Amirim yanlış baskın. Bunlar deterjan yapıyor. Uyuşturucu muyuşturucu işleri yok.
Ne yapalım amirim? Boşu boşuna günahlarını aldık.
Tüh be, ilk defa bir baskına geldik, o da boşa çıktı.
Hemen zabıtaya haber verin, bunları götürsünler.
Tamam amirim.
Tamam.
Hadi gidelim Mustafa.
Gidelim amirim. Kolay gelsin size.
Geç abi geç.
Ben ikna olmadım Murat. Kesinlikle burada kumar oynatıyorlar.
Abi sen o zaman içeri gir, burayı ara, ben de arka odaları arayayım.